Güneş lekeleri yazın birçok kişinin şikayet ettiği bir konu. Peki bu lekelerden kurtulmak için ne yapılmalı? Gelin haberimizde izleyelim.
Güneşin zararlı etkileri hepimizi son derece rahatsız ediyor. Bunların başında lekeler geliyor.
Güneşin altında kaldıkça cilt kuruyor, inceliyor. Altındaki doku zedeleniyor ve güneş lekeleri ortaya çıkıyor.
Güneşten korunmak için ne yapıyorsunuz?
Güneşten güneş kremini tercih ediyorum genellikle. Onun dışında işte e, vücuda iyi gelen solüsyonlar var. Güneş bakım kremlerini tercih ediyorum.
Güneş lekeleriniz var mı?
Oluşuyor, evet. Maalesef oluşuyor ama yani y- e, elli faktör krem kullanmadan asla dışarıya çıkmıyorum. Şu an bile var yani.
Güneş lekeleri özellikle yanak ve göz bölgesinde görülüyor.
Güneş koruyucular çok önemli. Onun dışında ben her zaman söylediğim gibi saat on bir ile dört arası güneşe koruyucu da sürseniz çıkmayın diyorum.
Güneşin yüzünü gösterdiği bu sıcak yaz günlerinde pek çok kişinin ortak problemi güneş lekeleri.
Güneş lekeleri tedavisi mümkün mü?
Tedavisinde birçok tıbbi yöntem kullanıyoruz. Bunların başında bir takım peeling yani soyma yöntemleri geliyor. Onun dışında bir takım soyucu ya da renge yönelik lazerlerle bunları yok etmek mümkün olabiliyor.
Güneş kremi kullanıyor musunuz?
Hayır. Yazın sadece güneş kremi kullanıyorum.
Hayır, genelde kullanmıyorum.
Peki güneşten kendinizi nasıl koruyorsunuz?
Genelde çıkmayarak.
Ee, güneş kremi kullanıyorum genellikle. Bir de bu son dönemlerde güneş kremi değil de güneş spreyi olarak aktif olarak onlar daha çok popüler oldu. Onları kullanıyorum.